Kimsiniz lan siz?
Ee, polisiz.
Polis misiniz lan?
Kardeşim yok yok yanlış anladınız. Dur bir izah edeyim ben size.
Neyi izah edeceğim lan?
Elini körün lan.
Ne oluyor lan? Kimsiniz siz? Çabuk ol çabuk. Kaldır onları çabuk.
Siper al lan, siper al.
Canınıza mı susadınız lan? Beyler, beyler indirin şunları.
Abi çok kalabalıklar.
Bilgisayar oyununa benzemiyor değil mi? Ha? kırk beş kırk bir merkez, çatışma çıktı. Acil destek istiyoruz.
Abi vurdum birini ha.
Önüne bak lan, önüne bak.
Ulan.
Lan uğraşma onunla, uğraşma.
Aa!
Çıkarma kafanı, çıkarma.
Hayır abi olmaz.
Çıkarma kafanı.
Olmaz. Bırakmam seni olmaz.
Otur oraya, otur. At silahını. At silahını bana, at silahını.
Hadi gidiyoruz hadi. Hadi.
Kaçıyorlar, kaçıyorlar.
Yakalar mıyız abi?
Lan saçmalama, yaralısın zaten.
Abi sana da zahmet oldu böyle ama.
Oğlum sus, yorma kendini, yorma.
Abi yavaş ya.
Korkma lan, bir şey olmaz. Yalnız iyi dayandın ha. Vurulduktan sonra bile çatışmayı bırakmadın, helal olsun. Ben bunu unutmam, tamam mı? Aferin sana.
Eyvallah abi.
Getir bacağını, getir. Hey Allah'ım ya. Bir de sen çıktın başımıza.
Aa!
Tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok.
Aa!
Komiserim iyi misiniz?
İyiyiz iyiyiz, ambulans çağırın, ambulans.
Merkez yirmi üç on sekiz.
Tamam tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Alper'cim yani bu ne şans. İlk girdiğin çatışmada yemişsin kurşunu.
Maalesef komiserim. Benim klasıma hiç yakışmadı.
Ay senin klasına be kardeşim. Lan iki seksen yatıyorsun hala artistlik peşindesin ya. Ne yapacağız biz seninle?
Herifler bayağı kalabalıktı usta. Bu kadar hasarla atlattığımıza şükredelim. Ayrıca aslan gibi dayandı be aslan! Çatışmaya devam etti. Koçum benim!
Memnun kaldın yani.
Yani işte başlangıç için fena değil.
Daha da iyi olacağım komiserim. Sizi bile geçeceğim. Göreceksiniz.
Geçersin sen geçersin aslan. Hadi götürün şunu götürün götürün kendini kaybetmeye başladı iyice hadi. Hadi geçmiş olsun. Hadi geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Alper.
Çabuk iyileş hadi. Hadi. Hadi.